Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Boğalara özel Aralık ayı aylık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğenip yorum yapmak tamamıyla ücretsizdir. Yani belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili boğalar, aylık bir burç yorumudur. Bu aylık burçlar bittikten sonra tekrardan haftalık bir burç yorumuna döneceğiz sevgili boğalar. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Ne istiyorsanız o hayatınızda aktif olsun sevgili boğalar. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Siz de benimle beraber görün. Sevgili boğalar, yükseleni boğa, güneş ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlarım. Aylık bir burç yorumudur. Ona göre niyetlenin. Tamam arkadaşlar. Bu videolar bittikten sonra tekrar haftalık burç yorumlarına devam edeceğim sevgili boğalar. Öncelikle Aralık ayına doğru giderken sevgili boğalar, gündeminizde maddiyat var. Birikiminiz var ve bu maddiyat, yani bu birikim her neyse artık bu birikimin bir adı olması lazım değil mi? Yani bugüne kadar biriktirdiklerinizi Aralık ayından sonra artık değilsiniz ki bir yatırıma bağlayalım. Bu yatırım ev olabilir, araba olabilir, iş yeri olabilir, ortaklaşa bir iş olabilir. Velhasılı kelam size sürekli sürekli aktif bir şekilde para getirecek bir şey olması lazım. Evet, buraya kadar net. Bazı boğalarda, özellikle erkek takipçilerimde sanki böyle var ya, hala birikimimiz yeterli değil, üstüne biraz daha koyalım. Tam teşekküllü yaptıktan sonra önümüze bakarız dediğinizi hisseder gibiyim. Öyle yapmayın. Eğer şu an elinizdekini kaybetmek istemiyorsanız bir yere bağlayın. Ha yok diyorsanız bir bankaya atın. Devletten başka kime güvenebilirsiniz değil mi sevgili boğalar? Yüzü gözü temiz bir kişi, iyi niyetli bir kişi sürekli elini açmış sana dua eder şekilde. Belki annendir, belki ablandır, belki babandır, belki ailenden biridir bilmiyorum ama birinin sana ciddi boyutta dua ettiğini söyleyebilirim. İşlerin yolunda gitsin, kendini gör, mutlu ol, sağlığın, huzurun yerinde olsun gibi gibi gibilerinden. Onun haricinde beklediğin bir haber var ise bakın, küçük bir haberdir ama senin için yüklü bir habere benziyor. Bu haberi bekliyorsun, önünde bir tane engel var. Bu engel çözüldükten sonra bu haber sana geliyor ve bu haber geldikten sonra içindeki o büyük büyük sıkıntıyı atmış olacaksın. Bu aralar çok diş problemi çeken arkadaşlarım, sağlık her şeyin önündedir. Gideceksiniz, tedavi olacaksınız. Tedaviniz olduktan sonra önünüze bakacaksınız sevgili boğalar.
Onun haricinde küs olduğunuz, darıldığınız, ikilemde kaldığınız, sesini bırak ismine bile tahammül edemediğiniz o kişiyle bir barış görünüyor. Barışırsınız, güzel bir masa hazırlısınız. Bunu da kendi evinize getirirsiniz. Ve artık eski dostluğunuza kaldığınız yerden eski dostluğunuza devam edirsiniz. Çünkü neden? Bu kişiyle senin aranı bozanlar vardı ve sen bunun farkında değildin sevgili boğa. Bugün farkına vardın ve bu kişiyle aranı düzeltirsen. Yani bugün dediğim Aralık ayını kapsayan bir durum. 1, 2, 3. 3 parça para. Bu 3 parça paranın büyük hedefi bak uzun boylu, geniş, böyle geniş omuzlu, kendine güvenen, has böyle kabiliyetli bir kişi. Bu kişiden 3 tane maddi yardım alabilirsen ve bu maddi yardımlarla beraber alacak olmuşlarını almış, yapacak olduklarını yapmış, gidecek olduğun yerlere gitmiş, gelecek olduğun yerlere de gelmiş olman gerekiyor. Bu senin için büyük bir fırsat. Bugüne kadar önüne çıkan fırsatları geç abi. Bugünkü fırsat altın değerinde bir fırsat. Bence bunu değerlendirmen lazım sevgili boğa. Yani altın değerinde bir fırsatın var. Kendi hikayesini yazan sevgili boğalar. O beni bırakırdı, o beni almazdı. Benim onunla çok sorunum var idi. Ben onunla sürekli kavga yapıyordum, sürekli sıkıntı yaşadım ama bugün benim bununla aramda bir mucize oluştu. Sanki böyle sihirli bir değnek değdi bana ve ben bununla, bu kişiyle kendi hikayemi yazdım. Evet, belki ailesi sizi istemiyor olabilir, ailesi sizi sevmiyor olabilirdi, sizi kendine layık görmüyor olabilirdi. Ama sonunda kazanan siz oldunuz. Yani bakın kalkıyorsunuz böyle şaha kalkıyorsunuz ya, atınızı şaha kaldırırsınız ve diyorsunuz ki ben kazandım, ben kimse değil ben kazandım dediğin bir şeyden bahsedeyim. Onun haricinde sevgili boğalar, korkuların var ama bu korkuların aktif korkular değil, sadece sabit korkulardır. Bu korkuların için mantığını çalıştıracaksın. Ve mantığını çalıştırdıktan sonra anlayacaksın ki hayatında ikinci, üçüncü, dördüncü kişiler çok. Bu kişilerin senin hayatından çıkması gerekir. Bu kişiler hem sana aile problemi yaşatı, hem sana şahsi problemleri yaşatı. Hem malında gözleri var hem de maneviyatında gözleri var. Belki bu kişilerden uzak kalman senin hayrına olabilir. Bir şey için için can atıyor olabilir. Şu an buraya gitmek, bunu yapmak, bu her neyse, bu iş her neyse için bura için can atı. Önünde iki tane engellin var. Bu engeller kalktıktan sonra kendi amacına ulaşmış olacaksın. Duyguları ön planda olan bir kişi var. Sürekli duygularıyla hareket eden bir kişi var. Ama duyguları onu var ya bir çıkmaza koymuş.
Yani bu duygular onu bir çıkmaza koymuş ve bu kişiye bir tavsiye vereceksin. Zamanında ben de senin gibiydim. Evet, duygularımla hareket edildim ama artık duygu karması yok. Artık bazı şeyleri bitirdik ve biz önümüze bakmamız gerekir dediğin bir kişiden bahsedeyim sevgili boğa. Tek derdi mutluluk olan sevgili boğalar. Evet, Aralık ayında bir mucize sizi buluyor. Bu da büyük bir mucizedir. Özellikle beklediğiniz telefonlar varsa sırayla ve kademeyle bu telefonlar gelecek. Yalnız son iki telefonunuz size bir karar aşaması verebilir. Bazı şeyleri beklisiniz, bazı şeyleri beklemişsiniz. Özellikle beklemediğiniz şeyler hayatınızda daha çok aktif olmuş. Bu da geçmişin yüküdür arkadaşlar. Yani geçmişten bugüne getirdiklerinizdir. Düzeltmeniz gereken konular var mı? Evet var. Bunun için gün sayısını sabırla. Değilsiniz ki ben onların sırrını ortaya çıkardım. Büyük bir karma, kaos çıktı. Şimdi onlar başkalarını dinlemeyecek. Direkt gelip beni dinleyecek. Çünkü hayatlarındaki sırları ben ortaya çıkarttım dediğin bir şeyden bahsedeyim. Gerginliğin var mı? Evet, ama gerginlik yavaş yavaş bitecek. Özellikle kalbini yerinden oynatacak, kalbini sızlatacak. Sanki böyle var ya, gönül ve kalbin, yani akıl ve kalp arasında hangi konuda sıkıntı yaşadıysan özellikle o konuda sana bir mucize görünüyor mu? Evet görünüyor. Sıkıntılarınız var, yok değil ama bu sıkıntılar kalıcı sıkıntılar değil. Özellikle anahtarlık bir sıkıntınız var. Bakın, anahtarlık bir sıkıntı var ve bu sıkıntı bittikten sonra önünüze bakacaksınız. Yani diyeceksiniz ki keser döndü, sap döndü, gün geldi hesap döndü. Artık bu hesaba bakıyorsunuz. Yani önünüze bakmanız gerekir. Siz her ne kadar da arkanıza bakarsanız arkanıza sıkıntı var. Karma var, kaos var. Belki de şöyle bir durum var. Daha önceden evlenmiş, evliliğinde iyiydi, mutluydu, her şeyi yerli yerindeydi. Ama bir nedenden dolayı ayrılmak zorunda kaldı. Zorunda kaldı. Şu an tekrar evlenen ama eskiyi hatırlayıp da kendini cezalandıran sevgili boğalar, geçmişte yaptığınız hatalar şu an gününüzde önünüze peynir ekmek gibi çıkıyor değil mi? Çünkü niye geçmişte o kişiye haksızlık yaptınız, kötü davrandınız, belki o kişinin ahını aldınız bilmiyorum ama bu konuda kendinizi aklamanız gerekir. Aksi takdirde bu sıkıntı, stres neyse sizin yakanızı bırakmayacak sevgili boğalar. Bu da sizin tabağınızın içi canlarım, ciğerlerim. Şimdi sevgili boğalar, bakın ferah, temiz, mucize dolu bir döneme girdiğinizin işaretidir. Bazı istekleriniz peş peşe gerçekleşmiş. Özellikle boğa ve balık arasında iş olur, aşk olur, kariyer olur. Bağlantılı bir işiniz var. Boğa ve balık arasında iş olsun, aşk olsun, Böyle sağlam ilişki olsun. Bununla ön plana çıkırsınız. Hayatınızda sizi şok eden birçok gerçekler var. Ve bu gerçekleri gün yüzüne çıkartacaksınız. Şansınızın döndüğü bir dönemdesiniz. Düne kadar basiretim kapalıydı, nasibim yoktu. Düne kadar elimi attığım kuruyordu ama Aralık ayı size mucize gibi geliyor. Şansınızın döndüğü bir aydır. Bence bu aya dikkat edin. Hak ettiğiniz bir şeyler vardı, alamadınız. Sürekli mücadele edidiniz ama alamadınız. Bugün hak ettiğiniz ne varsa vakti gelmiştir, geçiyordur. Özellikle kovayla ya da yengeçle aranızda bir para mevzusu varsa evet hakkınızdır ama bir türlü alamıyorsunuz. Bu ayda bunları çözmüş oluyorsunuz sevgili boğalar. Çok gözyaşı dökmüşsünüz. Gözyaşını ne için döktüyseniz döktüğünüz kişilere bilendiniz ve bunun bedelini onlara ödeteceksiniz. Öyle ya da böyle. Sadece sabırla, sükunetle beklediğinizi söyleyebilirim. Terk edilmiş olan sevgili boğalar, terk etti, yani sizi terk eden o kişi belki kapınıza gelebilir, belki özür dileyebilir, belki sizden yeniden bir şans ya da son bir fırsat isteyebilir. Kesinlikle vermeyeceksiniz çünkü sizde biten bitmiştir. Arkanızdan iş çevirenler var, yok değil. Ama siz arkanızdan iş çevirenleri tespit edip artık hayatınızdan çıkartacaksınız. Pişmanlıkta bir yere kadar deyip dama diyeceksiniz. Birisi var sizi hayal ediyor. Dört gözle bunu size söylemeye çalışıyor çaresizce. Belki sizi hayal eden kişiyi siz de hayal ediyorsunuz bilmiyorum ama kalp çakranız açık mı? Evet açık. Bazı şeyleri hissetme olasılığı yakalayacaksınız sevgili boğalar. Müjdeli haberlerin geli. Özellikle bu müjdeli haberlerin bir kısmı sendeki kısır döngüyü bitirecek. Ve bu müjdeli haberlerle beraber elinde bir valizle bir yolculuğa çıksan, belki şahsi arabanladır, belki otobüsledir, belki uçakladır bilmiyorum ama hemen bir yolculuğa çıksan. Bu ara birilerine çok jest yapabilirsen, ufak tefek hediyeler alabilirsen, yeni yıl heyecanı olabilir veyahut da birilerine yanlış yapmıştın, bilmeden kırmıştın, şu an aklın başına geldi, dan gitti, bununla alakalı bir şey olabilir. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sana sevgili boğa, resmen başına talih kuşu koni. Sen bu talih kuşundan sonra önüne bakacaksan, kendine bakacaksan. Yani öyle şeyler söyledim ki arkadaşlar, artık böyle var ya, tek hamle, tek sorun. Kendinizi çözümleyeceksiniz sevgili boğalar.
Şimdi gelelim tarotlarınıza bakalım sevgili tarotlar sizlere neler neler söylüyor sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Artık ne için dinliyorsanız ona göre algılayın sevgili boğalar. Bundan sonra aylık burç yorumları da yükleyeceğim arkadaşlar. Yani haftalık burç yorumlarının yanı sıra artık aylık burç yorumları da yükleyeceğim. Beklediğin bir haber varsa sabırla, azimle, sükunetle, hayırlı olarak bana gelsin diyorsan evet haberin geliyor. Çünkü bu habere çok ihtiyacın var. Daha öncesinde çok sıkıldın, çok bunaldın, ikilemde kaldın. Hem daraldın hem de dert ve keder senin hayatında hiç bitmemişti. Şimdi bu haberden sonra artık böyle var ya bir şeyler yoluna girecek. Bir şeyler düzelecek ve düzelen şeylerin artık böyle var ya seçimini yapacaksan da diyebilirim sevgili boğa. Olacağına inandığın bir şeyi istediğin için şanslı zamandasan. Özellikle Aralık ayı senin ayındır diyebilirim. Çünkü niye? Aralık ayı artık bazı şeylerin sonudur, bazı şeylerin de başlangıcıdır. Yani yaşadıklarını bir kenara bırakıp bundan sonra neyi ne için yaşamak istiyorsan ona odaklanman gerekir sevgili boğa. İçinde iz bırakan bir şeyler var. Özellikle bunun karşılığını alacaksan. Maddidir, manevidir. Hiç önemli değil. Seni zorlayan bir şeydir. Bunun karşılığını alacaksan. Belki de bir seçim yapmak zorunda da kalabilirsin. Ama seçim yaparken detaylı düşün. 1'i 5 ile çarp 5 kere düşün. Çünkü niye? Tekrardan zorlanabilirsen sevgili boğa. Hayatımızda kadersel olarak çok sıkıntı yaşamış olabiliriz. Ama iyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, özellikle özellikle içgüdümüzle hareket edersek daha çok başarılı oluruz. Ve sizin bu dönemde yani Aralık ayında sanki böyle var ya hissiyatlarınız çok kuvvetli oluyor. Ve diyorsunuz ki evet ben aklımdan geçirdiklerimi zihnime çektiğim dönemdeyim. Filan kes kurnazdır, filan kes tilkidir, filan kes keskin zekalıdır, filan kes yalancıdır, filan kes arkamdan iş çevirir. Ama ben bir boğa burcu olarak sabit fikirlerimle onların haddini bildireceğim dediğin bir şeyden bahsediyorum. Yavaş yavaş olgunlaştığını, yavaş yavaş dönüştüğünü, hayatında artık ciddi değişimlerini fark ettiğini ve bu ciddi değişimlerin kararını bir tek kendi başına aldığını ve bu kararlarda artık yön seçme olasılığının olduğunu, sanki yönünü kaybetmiştin, kendini arayıp da bulamıyordun ama bugün buldun. Kendi direksiyonun başına geçeceksen, kontrolü ele alacaksan, bu evin içinde de böyle olacak. Evin dışında da böyle olacak. Yeni bir sen olacaksan sevgili boğa, çünkü sabrettin, azimle mücadele ettin ve mücadelenin karşılığını aldın mı? Allah'ın izniyle evet aldım dersen yeterli olur. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bu videolardan sonra tekrar haftalık burç yorumlarına devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.